Herkese selamlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç Çarşamba bugün bir başka gündem yayınıyla karşınızdayım. İsrail'in hastane saldırısından bahsedeceğiz bu haftaki videoda. Bildiğiniz gibi İsrail dün gece Gazze'deki El Mamedani Hastanesi'ni hedef aldı ve bu hedef alma sonrasında resmi kaynakların açıkladığı verilere göre tamamı sivillerden oluşan beş yüz kişi hayatını kaybetti. Bu saldırının detaylarına değinmeden önce biraz e, geçmiş süreçten, daha doğrusu içerisinde bulunduğumuz süreçten biraz bahsetmeye çalışacağım. Filistinli gruplar yedi Ekim sabahında İsrail'e yönelik bir saldırı başlatmıştı. Bu saldırılarda bin dört yüz kadar İsrail'in öldürüldüğü açıklandı. İsrail bu saldırıların ardından Gazze şeridini gelişigüzel bir şekilde hedef almaya başladı. Eskiden İsrail bombardımanlarında bir uyarı niteliği taşıyan bomba atılırdı binanın çatısına ve Filistinliler bu bombanın uyarı olduğunu bilip binayı boşaltı-, boşaltırlardı. Ancak bugün baktığınızda İsrail bu uyarıları artık atmıyor. Doğrudan şehirleri, kentleri, mahalleleri doğrudan gelişi güzel bir şekilde oldukça yüksek hacimli, e, tahrip gücü yüksek bombalarla hedef almaya başladı. Bu saldırılarda şu ana kadar açıklanan rakamlar bize üç bin beş yüz Filistinlinin öldüğünü gösteriyor ve bunlardan çok büyük bir kısmı, neredeyse üçte ikisi kadın ve çocuklardan oluşuyor. on üç bin küsür Filistinlinin de aynı saldırılarda yaralandığı ifade ediliyor. Bu gerçekten şu ana kadar belki de eşi benzeri görülmemiş bir rakam olarak tarihe geçecek. Dün geceki hastane saldırısına gelecek olursak Gazze'de Hristiyanlar tarafından işletilen El Mamedani Hastanesi ve hastanenin bahçesine sığınan siviller, yine oradaki İsrail bombardımanlarından kaçıp hastane bahçesine, bahçesine sığınan siviller İsrail bombalarının hedefi oldu. Ya bu oldukça büyük bir saldırıydı ve yine resmi makamların açıkladığı verilere göre beş yüz kişi burada hayatını kaybetti bu hastane bombardımanında ve hayatını kaybeden kişilerin tamamının, Gazze Sağlık Bakanlığı kaynakları hayatını kaybeden kişilerin tamamının sivillerden oluştuğunu açıkladı. Burada hastanenin Hristiyanlarca işletiliyor olması da ayrı bir detay. Yani bu hastanenin bahçesine sığınan insanların aslında vurulmayacaklarını düşünerek, İsrail'in bu noktayı vurmayacağını düşünerek hastane bahçesinde yatıp kalktığı biliniyor. Zaten e, yayınlanan görüntülere baktığınızda, yabancı basında, özellikle Arap basında yayınlanan görüntülere baktığınızda her yerde yatak ve yorgan, işte yastık gibi eşyaları görmeniz mümkün. Saldırı sonrasında İsrail kaynakları birbirleriyle çelişen birçok açıklama yaptı. Öncelikle hastane yakınlarında Hamas'a ait bir yeraltı tesisinin vurulduğunu iddia ettiler. Ardından bazı ordu kaynakları işte biz hastanelerin tahliye edilmesi gerektiğini söylemiştik, neden hastaneleri boşaltmadılar gibi açıklamalar yaptılar. Bunlar oldukça Kan donduran açıklamalarda aslına bakılırsa. Tüm bu açıklamaların ardından İsrail ordusu bir de olayla ilgilerinin olma, daha doğrusu ilerleyen dakikalarda olayla bir ilgilerinin olmadığını iddia eden açıklamalarda bulundular. Hatta saldırıyı şu, şu saatlerde halen e, Filistinli grupların üzerine yıkmayı planladıkları birçok videoyla destekliyorlar. Yani birçok video şu anda dolaşıma sokuyorlar ve saldırının kendileri tarafından değil, işte ilk başlarda Hamas dediler, bugün e, İslami Cihat diyorlar ve saldırıyı kendilerinin yapmadığı, Filistinli grupların yaptığına yönelik bir algı oluşturma, bir kafa karışıklığı oluşturma amacındalar. Tabi İsrail video, videolar servis etti dedim. Bu videolardan en dikkat çekeni eski tarihli bir videoydu. Bu videoda işte o videoyu delil göstererek saldırının Filistinli gruplar tarafından gerçekleştirildiğini iddia ettiler. Ancak video eski çıktığında hemen videoyu geri silmek zorunda kaldılar ve bu silinen video İsrailli resmi hesaplarca paylaşılmıştı. Bu da oldukça önemli bir detay. Peki şu soruyu da sormakta fayda var. Acaba gerçekten Filistinli grupların elinde bu boyutta bir tahribata yol açabilecek bir mühimmat var mı? Filistinli grupların elinde bu boyutta tahribata yol açabilecek ve İsrail'e atılabilecek, İsrail yerleşimlerine atılabilecek menzile sahip bizim bildiğimiz kadarıyla herhangi bir mühimmat bulunmuyor. Ama İsrail buna rağmen halen bu denli büyük bir tahribatın oluştuğu, Gazze Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığına göre beş yüz kişinin yaşamını yitirdiği saldırıyı halen Hamas'ın veyahut da İslami Cihad'ın gerçekleştirdiğini öne süren açıklamalarda bulunuyor. Burada İsrail amacının şu olduğunu da ifade etmek lazım. Yani tamamen bir kafa karışıklığı oluşturmak, yani bu saldırının önemsizleştirilmesini sağlamak. Yani insanların aklında bir kafa karışıklığı oluşturmaya çalışıyor İsrail şu anda. İnsanlar net bir şekilde bu saldırıyı İsrail gerçekleştirdi diyemedikleri sürece bu kafa karışıklığı da devam edecek. Keza zaten bunu yapmaya çalışıyor İsrail şu anda. Yani saldırıyla ilgili akıllarda birçok soru işareti bırakmaya çalışıyor. Dün gece saatlerinden bu yana da bunun için, bu kafa karışıklığını bırakabilmek için sosyal medyada sayısız video, sayısız işte radar görüntüleri vesaire servis ettiler. Tabii ki burada bazı tahlillerde de bulunmamız gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman bombanın düşmesi, düştüğü anlara ilişkin ilk videolar geldiğinde dikkatli bir şekilde bizler de inceledik videoyu ve ilk bakışta bu düşme sesinin işte oluşturduğu tahribatı vesaire de göz önüne aldığınızda bunun e, İsrail uçakları tarafından atılmış veyahut da denizden atılmış e, konvansiyonel bir silah olduğu çok rahat bir şekilde anlaşılabiliyor sesten dolayı özellikle.
Ben sosyal medya hesabımda da paylaşmıştım. M K seksen dört tipi bir güdümlü mühimmat olma ihtimali de oldukça yüksek bu atılan bombanın. Bir de İsrail'in bu konulardaki sicili oldukça kabarık. Sivil öldürme sicilinden bahsetmiyorum. Sivil öldürme sicili zaten kabarık. Ancak baktığınızda geçtiğimiz yıllarda El Cezire muhabiri Şirin Ebu Akle'nin öldürülmesi olayına karışmıştı İsrail askerleri bildiğiniz gibi. Şirin Ebu Akle çıkan bir çatışmada, bölgede Filistinlerle İsrail güçleri arasında çıkan bir çatışmada haber aktarımı yapmak için bölgeye gitti. Ancak e, boynundan, yanlış hatırlamıyorsam ya boynundan ya da kafasından bir İsrail mermisiyle atılan bir mermiyle hayatını kaybetti olay yerinde ve üzerinde basın yazan, medya mensubu olduğunu açıkça ifade eden bir e, kurşun geçirmez yelek ve kask takmış olmasına rağmen ve bu saldırının ardından da Şirin Ebu Akle'yi kimin öldürdüğü konusu da tıpkı bugün olduğu gibi İsrailli kaynaklarca, İsrail'in sosyal medyadaki troll ağlarınca sürekli olarak manipüle edildi. Yani bu manipüle etme günün sonunda bir kafa karışıklığı oluşturdu insanlarda. Bugün Şirin Ebu Akle'nin öldürülmesiyle ilgili de hemen insanlar ilk dönemlerde en azından hemen İsrail öldürdü diyemediler. Çatışmanın arasında kalmış vesaire dediler. Ancak daha sonra ortaya çıkan deliller, yapılan araştırmalar, özellikle El Cezire'nin bu konu üzerinde sıkı bir şekilde durması Şirin Ebu Akle'nin İsrail makam, İsrail güçleri tarafından öldürüldüğünü ortaya çıkardı. Ancak burada şöyle bir durum da var. Öldüğü ortaya çıkarıldı da ne oldu diyebilirsiniz. Evet, hiçbir şey olmadı. İsrail askerleri bu soruşturmadan da çok kolay bir şekilde yırttılar. Bugün olduğu gibi aslında, yani bugün İsrail e, hastaneyi, bir hastaneyi veya da diğer hastaneleri, ilk bombalı hastane de değildi İsrail'in bu Gazze'de. Sadece bunda ölü sayısı çok fazla. İsrail bu bombardımandan da yani hiçbir şey, o hiçbir kimse hesap soramayacak yani büyük ihtimalle ve geçtiğimiz bombardımanlarda olduğu gibi bu bombardımanlardan da hiçbir soruşturma geçirmeden ancak böyle ufak tefek kınamalarla e, paçayı kurtaracak gibi görünüyor. Sonuç olarak hastane bombalanması neye neden olabilir? Bundan biraz bahsedip videoyu kapatacağım. Ancak bunun öncesinde çok kısa bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Eğer ki sosyal medyada gerçekten İsrail'in bu savaş suçlarını tepki göstermek istiyorsanız bir şekilde elinizden gelen tüm vasıtalarla bu görüntüleri, bu haberleri yaymaya çalışın. Yani siz bunu yapamıyorsanız eğer bunları, bu görüntüleri yayan, bu görüntülerin yayılmasında emeği olan kişilere destek olun ki İsrail'in bu işlediği savaş suçları daha fazla kişi tarafından görülebilsin. Yani geçmiş dönemde sosyal medya bu kadar çok olmadığı için, hatta kullanılmadığı için İsrail'in işlediği savaş suçları bu kadar gün yüzüne çıkartılamamıştı. Ancak bugün durum çok daha farklı ve bunu İsrail'in aleyhinde olacak şekilde kullanmak gerekiyor. Hastane bombalanmasının iki türlü sonucu olabilir. Birincisi, biliyorsunuz İsrail uzun süredir geçtiğimiz haftadan bu yana Gazze'ye yönelik bir kara harekatı başlatmayı planlıyor. Burada İsrail hükümeti içerisinde, ordunun içerisinde bir takım çatlaklardan dolayı harekatın en, ertelendiği ifade edilmişti. Bu da gerçek olabilir. Farklı nedenler de olabilir. Ancak bu hastane saldırısından sonra iki sonuçtan bahsedeceğim size. Birincisi, Çok büyük bir olay olduğu için hastane saldırısıyla birlikte İsrail diğer ülkelerin de baskısıyla Gazze'ye yönelik operasyonu, kara saldırısını iptal edebilir veyahut da bunu ileriki döneme de erteleyebilir. Bunun aksi yönden bakacak olursak da yine bu saldırının olası sonuçlarından bir diğeri bölgedeki çatışmalar daha da alevlenebilir. Yani farklı cephe hatlarının açılmasıyla mesela Lübnan'dan Hizbullah'ın daha fazla saldırı gerçekleştirerek orada tamamen bir temas hattı oluşturmasıyla, farklı aktörlerin e, bu çatışmaya dahil olmasıyla, İsrail'in de Gazze'ye kara operasyonu gerçekleştirmesiyle bu hastane saldırısı aksi yönde daha büyük tepkiye yol açabilecek, bölgedeki savaşın alevlerini daha da şiddetlendirebilecek bir şekilde bir tepkiye de neden olabilir. Bunu tabii ki zaman gösterecek. Şu anda takip ettiğimiz kaynaklardan elde ettiğimiz bilgiler İsrail'in Gazze yönelik kara harekatı ile ilgili herhangi bir gelişme olmadığı şu ana kadar. Yani eskiden girmeye hazırlanıyor, ordu şurada şu kadar ilerledi vesaire gibi haberler geliyordu konuşlandırılmalara yönelik. Ancak şu anda öyle bir şey yok. Hamas açısından da baktığınızda biraz daha ortalık sakinleşmiş gibi görünüyor. Bu şokun, bu hastane bombalanmasının atlatılmasının ardından neler olabileceğine dair daha farklı şeyler görebiliriz. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.